Merhaba. Olağanüstü bir süreçten geçtiğimiz şu günlerde tarihe tanıklık ediyoruz, farkında mısınız? Küçücük bir virüs bize unuttuğumuz çok önemli gerçekleri hatırlattı. Dünyanın hepimizin ortak evi olduğunu ve hepimizin insan ailesinin birer üyesi olduğunu. Tarihi bir sürece tanıklık ettiğimiz şu günlerde geleceğe ortak bir eser bırakmaya ne dersiniz? Korona günlerinde Çocuk Olmak adlı projemize katılmanızı bekliyoruz. Gelin birlikte geleceğimiz olan nesillere bugünleri anlatalım. Çocuk varsa aile vardır. Çocuk varsa öğretmen vardır. Çocuk varsa okul vardır. Çocuk varsa gelecek vardır. Bugünün çocukları gelecekteki torunlarına bugünleri anlatıyorlar. Projemiz çok basit. Tüm yaş gruplarına uygun ve tüm yaş gruplarına açık. Resim yaparak, şiir yazarak, hikaye anlatarak ya da dilediği farklı bir yöntemle bugünleri ve bu süreci anlatacaklar. Ortak eserler çıkartacağız ve süreç sonunda bir de belgesel yapmayı planlıyoruz. Hadi bize katılın. Bekliyoruz.